Avusturya'da eğitim gördüğüm zamanlar e, fizik öğretmenimiz Profesör Huber bir insanın aynı anda hem dindar hem de bilim adamı olamayacağını bize söylemişti. Sınıfımdaki birçok Alman arkadaşım da bunu onaylamıştı. Birçok insanın Müslümanların e, bilim dünyasına katkılarından haberi yok arkadaşlar. Halbuki önceki dersimizde de gördüğünüz gibi birçok katkıları olmuştur. Burada dinler tarihine daha başka ne çalışmalar yapıldı onlara bakacağız. Geçen dersimizde dinler tarihinin nasıl gelişme gösterdiğini ve Milel ve Nihal geleneğini görmüş olduk. Bu dersimizde üç tane konuya değineceğiz. Birincisi Kısas-ı Enbiyalar, ikincisi Reddiyeler, üçüncüsü de Osmanlı'daki dinler tarihi çalışmaları. Birincisi Kısas-ı Enbiyalar. Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'de geçen peygamberleri anlamlandırmak için, onları araştırmak için Kısas-ı Enbiya türü eserler yazmışlardır. Şimdi bunu yazarken birçok farklı kaynaktan e, bilgi almışlardır. Öncelikle tabii ki Kur'an-ı Kerim'den de bilgi aldılar. Hadis-i şeriflerden ve İsrailiyat kaynaklarından. İsrailiyat dediğimiz arkadaşlar e, genel olarak Yahudi kaynakları, Hristiyan kaynakları. Şimdi bu kaynaklardan aldığımız bilgiler, efsaneler, olaylar, bunları biz genelde İsrailiyat diyoruz. Bu çerçevede bazı eserleri sayabiliriz. Örneğin İbn Kuteybe'nin El-Marifi, Taberi'nin Tarihi, Makdisi'nin El-Bed'u ve Tarihi ve Ahmet Cevdet Paşa'nın Kısas-ı Enbiya ve Tevarih-i Hulefa eseri. Ahmet Cevdet Paşa bu eserini Osmanlı hilafetini peygamberlere kadar dayandırmak için yazmıştır. Kısas-ı Enbiya türü eserlerini kısaca görmüş olduk. Şimdi de Reddiye geleneğine biraz göz atalım. İkincisi Reddiyeler. Müslümanlar İslam'ın diğer dinlerden üstün olduğunu ispatlamak ve İslam'ı eleştirilere karşı savunmak için çeşitli eserler yazmışlardır. Bu eserleri biz reddiyeler diyoruz. Bu eserlerde örneğin Hazreti İsa'nın tanrısallığı sorgulanmış, Hristiyanların kefaret inancı eleştirilmiş, çarmıh hadisesi değerlendirilmiş, Kitab-ı Mukaddes'in tahrif edildiği üzerinde durulmuş ve Hazreti Muhammed'in kutsal metinlerde müjdelendiği belirtilmiştir. Bu kapsamda en geniş ve ilk sistematik reddiye İbn Teymiye'nin El Cevabu Sahih Limen Beddele Dinel Mesihi kabul edilmektedir. Orada Paulus adında bir rahibin mektubuna karşı cevap yazmıştır. İbn Teymiye burada İslam'a karşı birçok iddiaya cevap vermiştir. Örneğin İslam'da teslisin oluşu, Hazreti İsa'nın ilah olmasının Kur'an'da yazdığı, İslam'da Allah'a insani özelliklerin atfedildiği gibi. El Cevab-ı Sahih dışında da birçok reddiye vardır. İsterseniz bunlardan bazılarını sayabiliriz. Gazali, Reddül Cemil fi İlahiyeti İsa bi Sarihil İncil eserinde Hristiyanların Hazreti İsa hakkında yanlış düşündüğünü kutsal metinler çerçevesinde açıklamıştır. Cahız, El-Muhtar fi Red alen Nesara eserinde İncil'de Hazreti İsa'ya oğul denmesinin mecazi olduğu gibi çeşitli açıklamalar yapmıştır. İbn Kayyim el-Cevziye Hidayetül Hayara fi Ecvibetil Yehudu ve Nesara eserinde hem Yahudilere hem de Hristiyanlara karşı çeşitli suçlamalar yapmıştır. Bunlar dışında Cüveyni'nin Şifaul Galili, Karafi'nin Kitabul Ecvibetil Fahira Anil Esiletil Facirası, Ali bin Rabben et-Taberi'nin Kitabul Red alen Nesarası, Abdullah Tercüman'ın Tuhfetül Erib fi Reddi ala Ehli Salibi, Taşköprülüzade Ahmet'in Risale fi Redd alel Yehudu, Ahmet Mithat Efendi'nin müdafası sayılabilir. Kısas-ı Enbiya ve Reddiye geleneğini gördük. Şimdi de Osmanlı'da yazılmış bazı dinler tarihi kitaplarına bakalım. Üçüncüsü, Osmanlı'da dinler tarihi kitapları. Şemseddin Sami ilk Türk dinler tarihi yazarı olarak kabul edilir. Eserin adı da Esatir'dir. Onun dışında Ahmet Mithat'ın Tarihi Edyanı, Mahmut Esat'ın Tarihi Edyanı ve Mehmet Şemseddin'in Tarihi Edyanı sayılabilir. Gördüğümüz gibi Müslümanların dinler tarihi bilimine çok güçlü katkıları olmuştur. Bunu Milel ve Nihal geleneğinde, Kısas-ı Enbiyalarda, Reddiyelerde ve Osmanlı'daki çalışmalarda gördük. Farklı örneklerle. Müslümanların diğer dinlerde olmadığı kadar dinler tarihi çalışma motivasyonu vardır. Neden biliyor musunuz? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de birçok farklı dinden bahsedilmekte ve onlara karşı bazı söylemler yer almaktadır. Bu da Müslümanları aslında çok güçlü bir e, potansiyel dinler tarihçisi yapmaktadır. Bu sebeple Müslümanlar bu güçlerini, bu potansiyellerini kullanarak geçmişte olduğu gibi günümüzde de dinler tarihinde öncü statüsüne yükselebilirler. Bir sonraki çalışmamızda Batı'daki dinler tarihi çalışmalarını göreceğiz.